Selamun aleyküm kıymetli takipçilerim. Karadenizli Annenin Marifetleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir modelin anlatımını yapacağım inşallah. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi de bekliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Arkadaşlar her zamanki gibi ben modelimin yapacağım yere zürafamı çektim. Renklerim çok güzel. Çemberim eski, yani önceden kalma, yıllar öncesinden pamuklu çember. Model için kullanıyorum. Renkleri harika. Şimdi modelimin yapımına geçelim arkadaşlar. İpimi şuradan tutturuyorum. Şöyle bir tane boş zürafa yapıyorum arkadaşlar. Bu zürafanın içinden geri çıkıyorum. Buraya bir tane pirpik yapıyorum. Çok büyük olmayacak şekilde. Bu yaptığım pirpiğin içinden yukarı çıktım ve aynı bu zürafa yaptığım zürafa işlemi yaptığım zürafanın içine tekrar iniyorum. Ve böyle sinek kanadı işlemi yaptım arkadaşlar. Yan zürafaya geçiyorum. 3 tane zürafa yapacağım arkadaşlar. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü de yaptım. Üçüncünün içinden geri dönüyorum.
Aynı az önceki işlemi yapacağım. Sinek kanadı işlemini. Çok büyük yapmıyoruz. İlk yaptığımız pirpiği fazla yüksek durursa hoş gözükmez. Aynı yerin içine tekrar ipimi bağlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yine yan zürafaya geçiyorum. İki zürafa yaptım. Üçüncü zürafanın içinden geri dönüyorum. Şöyle küçük olacak şekilde pirpik yaptım. Zemin kısmımız arkadaşlar bu şekilde oluyor. Modelimizin alt kısmı. Çiçek uygulayacağım bunların üstüne. Şöyle bir tane daha sinek kanadı yapayım. Diğer kısmını kamera arkası gideceğim. Uzun zamandır arkadaşlar bu model aklımdaydı. Bugüne kısmetmiş. Umarım beğenirsiniz, dener yaparsınız. Bu çemberime bir model daha var arkadaşlar. Bu çekimimi yaptıktan sonra videonun sonunda onu da sizlere göstermek istiyorum. Çok güzel bir model. Bu şekilde alt kısmı, çimen kısmı böyle devam ediyor arkadaşlar. Ben bunu tamamlayayım. Sonraki aşamasıyla geleyim inşallah bacılarım. Arkadaşlar ben modelimin çimen kısmını yaptım. Tamamen fil dişi işleminden oluşuyor arkadaşlar. Şimdi buraya çiçek yapacağım. O çiçeğin yapımını aparat üstüne yapacağım arkadaşlar. Önce mor rengimi kullanmak istiyorum.
Şu aparatla fiyonk işlemi yapacağım arkadaşlar. Şöyle ipimi tutuyorum. Bu aparatımız da kilitli kancadan yapılıyor arkadaşlar. Bunu çoğunuz, yani hepiniz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Kilitli kancanın uçlarını kesip böyle bir aparat elde ediyoruz ve buna bu işlemi yapıyoruz. Şöyle ipimi sarmaya başlıyorum. Sayıyorum. 2, 3, 4, ipimi bırakayım. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Arkadaşlar bu iplerin böyle sıralı üst üste gelmemesine özen göstereceksiniz. Yani böyle birbiri üstüne iplerin gelmemesine özen göstereceksiniz. Düzgün durması için. Bu ipimi kesiyorum arkadaşlar. Biraz uzun, çözülmemesi için. Şimdi buraya uygulayacağım arkadaşlar. İki tane fil dişi bıraktım. Bir diğerine aynı zemin rengimle modelimi bağlayacağım. Bu şekilde şöyle ayarlıyoruz. İlkten biraz böyle dikkat istiyor ve kesinlikle çözülme yapmaz. Aynı yere tekrar bir kez daha bağlamak istiyorum ve modelimiz sağlam sabit dursun diye böyle. Şimdi diğer fil dişine bu şekilde bağlayacağım arkadaşlar. Şöyle birazcık ara bırakarak, yükseklik bırakarak ipimi bağladım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Bu köprü şeklinde oluşan yerin içine ipimi tekrar sola doğru şöyle bağlayıp çekiyorum. Bazıları bu aparatı çıkardıktan sonra bu işlemi yapıyor. Ben aparatla daha sağlam geliyor bana. O şekilde tutuşu daha rahat. Siz isterseniz çıkararak yapabilirsiniz. Ben bu şekil yapıyorum. Ve buraya şimdi çiçeğimizin, fiyongumuzun üstüne çiçek görünümü olan pirpikleri yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ayarlıyorum. İlkten belki zor gelir. Hani yapımı biraz meşakkatli gelir. Eliniz alışınca çok kolay yapacaksınız arkadaşlar. İnanın bana. Şöyle şimdi bu aparatımı çıkarıyorum. Bu şekilde çıkarttım ve ipimin fazla kısımlarını temizleyeceğim, keseceğim. Bu uç kısımlarını da hemen alıyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde oluyor modelimiz. Fiyonk modeli. İsteyen daha fazla sarabilir. Ben 11-12 sardım herhalde. Bu şekilde çemberimizin içinin renklerinden. Şimdi diğer renklerimi yapayım. Şu sarıyla kahverengiyi de yapıp bitmiş haliyle geleyim bacılarım. Bacılarım, ben modelimi tamamladım. Bakın renkler çok güzel uydu. Bu renklerle güzel olacağını düşündüğüm için bu modeli uyguladım. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Umarım dener yaparsınız sizler de. Aralığını siz kendiniz istediğiniz kadar bırakabilirsiniz.
Şunun arasını fazla yaptım. Şimdi anladım arkadaşlar. İnsanlık hali. 3 tane bırakmıştım. Bunu 4 tane bıraktım anlamadan. 3 olması lazım. Bakın bunun arası daha güzel. Yakın duruyor. Bu 4 kaldı. Siz 3 yaparsınız. İsteyen 2 yapabilir. Ama bu da benim hatam. Küçük nazar boncuğu olsun arkadaşlar. Söylemiştim videomun içinde de. Bu çemberime bir model daha uyguladım. Aynı renklerle ama farklı bir model. Çok güzel bir model. Onu da sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar, diğer modelim bu. Bunu daha önceden yapmıştım. Buna da çok güzel yorumlar aldım. Bu modelimin yapımı da YouTube kanalımda aşamalarıyla mevcut. Girip bakabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Bunları sizlere hatırlatmak amacıyla gösteriyorum arkadaşlar. Umarım bir faydası olur. Hani aradığınız model olur. Görürsünüz. Şimdi bakar yaparsınız inşallah. Böylece arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldim. Yaptığım modelle kapanışımı yapayım. Allah nasip ederse bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.